Sen patrona mı göstereceğim böyle? Evet.
Sen şöyle tutuyorsun, bari sen çek.
Hı?
Sen şöyle tut, çek.
Resim mi çekeyim?
Fotoğrafı çek, yok video çekiyorsun. Şu anda otuz kere açtı kapatıp şu anda bu. otuz açtı, otuz kapadı.
Çekmeye ne gerek var? Al ya. Ne çekeceksin abi? Bak kapılarda bozukluk yok ki abi. Benim haberim.
Ha?
Kapılarda bozukluk yok ki.
Ne oldu ki?
Kapılarda bozukluk yok ki. Hava yapıyor abi. Olabilir ya.
Anlatamıyorsun ki işte abi.
Bu zaten neyi anlıyor ki?